Kendileri de böyle bir ricada bulundular. Meğerse o da ondan tabii böyle bir ricada bulunmuş. Şimdi şöyle bunu söyleyeyim. Tabii Koç grubunun Kuzey Irak'ta da yatırımları var. Dolayısıyla bu yatırımlar sebebiyle herhalde orada bağlantıları oluyor. Ama bizim tabii aslında randevu olayı Ali Bey'den geldi. Ve Ali Bey'den gelince dedim büyük ihtimalle herhalde Ali Bey yani bu son zamanlarda gerek Fenerbahçe vesaire gibi bu konuları da belki benimle görüşecek dedim.
Ha, onlarla ilgili.
Tabii Mustafa Bey ile ilgili konuda daha önceden olunca ben özel kalemime o zaman dedim ikisi abi kardeş beraber gelsinler dedik. Neyse geldiler. Tabii biz açıkçası e, Hürriyet'teki o söyleşiye de hiç girmedim. Hiç o konuya da yani bugün böyle böyle dediniz.
Ananas lezzetliydi falan gibi o şeylere girmediniz.
Yani bu tür şeylere hiç ona girmedim. Sadece orada bizim şeyimiz özellikle yapacakları yatırımlar noktasında konuşmalarımız oldu. Hatta Kuzey Irak'la ilgili konulara da yani girmedik. Ağırlıklı olarak şu anda Yeniköy'de, Kocaeli Yeniköy'de bir büyük bir yatırımlarından bahsetti. Ki o da dört yüz beş yüz milyon dolar civarında bir yatırım. Mayıs ayında açılışını. Yani ısrarla şahsımı olmadığı takdirde tensip edeceğiniz bir bakan arkadaşın orada olması veyahut da e, malum şeyin Ford'un başındaki e, zat şu anda ismi aklıma gelmiyor. O da gelecek dediler. Bir randevu iş olmazsa ona verilir mi? Dedim buyursun gelsin randevu veririz dedik. Yani özeti bu.
Yani yatırım hakkında. Mesela Uganda'da rafineri alacaklar mıymış gerçekten?
Hayır, onlara hiç girmedik.
Girmediniz. Uganda'ya girmediniz. Sadece Kuzey Irak'ta kaldınız, anlıyorum.
O zaman Sayın Başbakanım Aydın Doğan da Barzani'yi ararsa bir herhangi bir imkan olabilir mi acaba?
E, Aydın Doğan'ın zorlaştığı iş.
Barzani de kurtarmaz yani.
Yok. O daha farklı yerleri şu anda devreye sokması lazım.
Öyle mi?
Öyle. Yani çünkü e, şu andaki yayın politikalarıyla bir defa çok çok ahlaki olmayan yollara giriyorlar.
Evet. Düşmanlık yapıyorlar.
Özellikle köşe yazarlarıyla vesaireleriyle yani hiç böyle bir ahlak şu bu filan diye bir şey yok.
Evet.
Tamamen zaten paralel yapının adeta bir yayın organı gibi şu anda bir çalışmanın içinde.
Beraber hareket ediyorlar.
Köşe yazarları hakeza öyle ki bunların içinde bir tanesini ben geçenlerde deşifre ettim biliyorsunuz.
Evet.
Yani şu anda meclis başkan vekillerinden hanımefendiyle aralarında geçen bir yine e, bir telefon dinlemesi olayından dolayı açtıkları mahkeme ve bunun neticesinde de e, buradan aldıkları cezayı falan bunları şey yaptık.
Evet. doksan.
Ve tabii birçok şey mesela yasa ihlalleri oluyor. Anayasa ihlali oluyor. Ya bunu savunuyor. E bunu savunan gazeteyle nereye gidersiniz?
Evet.
Yani mecliste bu yayınlar yapılıyor. E kalkıyor bunu savunuyor.